Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün E T sekizde şöyle gördüğünüz gibi karşımızda şöyle efsane araçlardan bir tanesi var. Scania R arkadaşlar yedi yüz otuz serisi. Şöyle aracı hep beraber yakından bir inceleyelim. Şöyle yedi yüz otuz S serisiymiş arkadaşlar. Arkada şöyle bir dorsemiz var. Gıda tankeri. Gördüğünüz gibi bugün gıda tankeri taşıyacağız. Ama şu an arkadaşlar yükümüz boş. Yani yüküm yok şu an. Boş gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar multiplay'deyiz bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi multiplay'de şöyle güzel bir yolculuk yapacağız. Hemen size haritamı açayım. Şöyle abi Calais'ten çıkacağız. Şurayı işaretleyelim şöyle. Şöyle Duisburg tarafına doğru şöyle güzel bir yolculuk yapacağız. Şurada bitiyor abi. Aynen, toplam arkadaşlar dört yüz elli beş kilometrelik yolumuz gösteriyor artık. Bakalım gidebildiğimiz yere gideriz. Hemen şöyle başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah. At baba biri. Aç aynayı, haritayı. Evet, ufaktan çıkalım. Gelen giden var mı? Sağda yok. Arkadaşlar bu arada Duisburg Calais videosunun çok gelmesini istiyorsanız yani yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Veya hangi araçlara veya hangi haritayı çekmemi istiyorsanız yazın abi yorum kısmına. Şu an saatlerimiz altı kırk dört arkadaşlar, sabah saatleri. Şöyle gördüğünüz gibi kalabalık şu an Calais'in içi. Ee, girdim arkadaşlar, sunucuda üç bin sekiz yüz kişi mi vardı herhalde. Arkadaşlar burada e, hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir de ufağından şu videoya sizden güzel bir like ve yorum istiyorum. Yani beni kırmazsanız sevinirim.
Abo, bura bayağı bir kalabalık. Biz nereden çıkacağız abi? Düz gideceğiz. Ama bizim kendimizi sağa atmamız lazım. Babalar bana bir müsaade eder misiniz? Rica etsem. Baba araya girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Baba yol ver baba, yol ver. Yapıştır baba, at üçe. Oo, hava giriyor. Baba ne yapıyorsun ama sen ya? Yavrum sana doksan sekizde burada yol yoktu yol. <laughs> Ne vardı amca? Toprak yer vardı var, toprak. Burada bir tane toprak vardı böyle. At arabasına giderdik. Allah Allah. Amca doğru söylüyor arkadaşlar. <laughs> Sen doksan sekizde burada böyle yollar yoktu tabi. Nerede olsun? doksan sekizde. Arkadaşlar Kirkenes maden yolunu da e, ProMods'la güncellemediler. Yani güncellenme direkt indireceğim arkadaşlar. Yani onun da videosunu çekme şu an niyetim var. Ama şu an bekliyorum. Yani oradan güzel içerikler çıkartma şansım var yani sizlere. Eyvah ki eyvah.
Baba biz niye bekliyoruz? Burada tren yolu değil herhalde. Dayı niye bekliyorsun dayı, geçsene. Allah senin belanı vermeye dayı. Lan yürü lan. Ana adam gitmiyor arkadaşlar. Delireceğim. Şu hale bak abi, herkes bekliyor burada ya. Bizim araba nerede bu arada? Bizim arabayı görüyor musun abi? Buradaymış. Arkadaşlar ben bunu sollasam yani bir şey olmaz. Ben bunu solluyorum abi. Şöyle bir çılgınlık yapalım. Baba sen ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Mal. Herkes mal gibi bekliyor burada ya. Abi şu hale bak. Bura felç olmuş, felç. Abi çıldıracağım ama ben ya, çıldıracağım ya. Bu ne ya? Şuraya bak abi ya. Abi kilit, resmen kilit. Ben senin anana avradını. Abi bu kadar şu an saçma ki oyun.
Lan baba yürü lan, yürü yürü. Arkadaşlar sonunda başladık çıkmaya oradan. Şu hale bak abi ya. Motor arızası da vermeye başladı. Arkadaşlar sonunda çıktık şu lanetli yerden. Ya ben bu hayatımda böyle bir trafik görmedim. Bu ne abi ya? Şu trafiğe bak abi. Bak bak şerefsize bak bak. Yavaş gel lan. Arkadaşlar dediğim gibi şu an boş gidiyoruz. Ya bir sonraki belki bölümde Duisburg'dan Calais'e bir sefer yapabiliriz. Abi işte şu motor arızasını verme ya. Ha? Ne yapıyorsun lan?
Tren gelmiyor inşallah. Evet. Arkadaşlar ne kalabalık vardı o da ya. Selam, selam olsun, selamlar. Şöyle selam verelim gelenlere. Miyahu.
Baba ne güzel döndük öyle virajı. Arkadaşlar şu şeritin takip sistem çok hoşuma gidiyor bak. Çok güzel titriyor. Baba yani güzel geldik şuraya kadar, inşallah bunu böyle bitiririz videoyu. Oo, yolumuz az kalmış. Aman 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 kardeşim. Baba biz hatalıyık bunda. Evet arkadaşlar, yetmiş altı kilometrelik yolumuz kaldı. Tam gaz ilerliyoruz.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi ufak bir kaza yaptık. Yani ufak kaza dediğime bakmayın, bayağı bir büyük kaza yaptık. Şu an aracımızın hasarı yüzde seksen küsür. Baba şurayı bir götürürse bizi. Abi bu yollarda multiplayer'e söyleyeyim. Yani doğru düzgün oynanmıyor abi. En güzel single play'de oynayacaksın. Kafanı rahat oynayacaksın. Sana karışan yok, eden yok. Sağından geçen yok, solundan geçen yok. Ne bu abi ya? Bak abi bak, görüyor musun mesela solluyor hayvan. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Daha otuz beş kilometre yolumuz kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Basayım, ne var ne var ne var ne var ne var.